Hay arkadaş ya, iki iki berabere kaldık da kendi sahamızda tokatlarız, o bambaşka bir şey ama. Ya Barış Alper Yılmaz sol ayağına atı var işte ya, karşı karşıya kalmışsın, sağ sol niye ayırt ediyorsun, ne olacak sanki ya. Sol ayağın güçsüz tamam da bu ne abi? Atsa bambaşka şeyler konuşacak. Neyse ben bu tur çok rahat geçerim, adamlarda hiçbir şey yok da. <laughs> Ya oğlum şaka gibi ya, Galatasaray arkadaşlar transfer çok odaklandı ya. Ondan ötürü futbol oynamayı unutmuş, futbol oynamayı. Ulan az daha yeniyorlardı la seni. Şansa bala berabere bitirdin şu maçı. Deplasmanda şansa kadar bir yenseler seni, geçmiş olsun Şampiyonlar Ligi'nden. Lan bir sus, ne aldığım oyuncular kadar kaliteli topçu olabilirsin ne de olduğum liglerde olabilirsin. Lan harbiden bak, bana çalım atmış olmasan, Halil gol atmış olmasa iki bir yeniliyordum. Şaka gibi. Adamların sahası amatör lig sahası gibi ya. Kauçuklar zıplıyor sahadan. Bildiğin halı saha. Demek ki biz Galatasaray'la kafa kafayız ya. Tokatlarız böyle oynarsa bunlar, değil mi beyler? Lan oğlum sizin kafanız mı güzel gerizekalılar? Kadroda Icardi yok, Zaha yok, Bakambu yok. Onlar geldi mi takım zaten fişek olacak. Icardi olsa bugün dört tane golü vardı adamın. Ah Icardi gel çabuk.